Orta Çağ'da Yılbaşı Gecesi kilisede ayin vardı. Ama bu bildiğiniz ayin değildi. Rahipler sarhoştu ve yüzlerinde maske vardı. Eşek maskesi, domuz, keçi. İnsan yüzü bilerek silindi. Hayvan yüzü takıldı. Bazıları maske bile kullanmadı. Yüzlerini is, kül ve şarapla kararttı. Tanınmaz hale geldiler. Burunlar çarpıtıldı. Ağızlar abartıldı. Şeytanı andıran yüzler kutsal mekana sokuldu. Maske tek başına günah sayılmadı. Ama maske, dini sembollerle alaya, ibadet sırasında taşkınlığa, kimlik gizleyerek yapılan ahlaksızlığa dönüştüğünde günah kabul edildi. Bu bir tiyatro değildi. Bir söylenti hiç değildi. Bu, Orta Çağ Kilisesi'nin izin verdiği Aptallar Bayramı'ydı. Latince adıyla Festum Fatuorum. Paris'te, Sens'te, Beauvais'de katedral kayıtlarına geçti. Beauvais'te kiliseye bir eşek sokuldu. Ayin sonunda kimse amin demedi. İnsanlar anırdı. Bu yüzden 13. yüzyılda kilise tutanaklarına tek bir ifade girdi. Aşırı rezalet. Bugün bazı dini yorumlar maskeyi taşkınlık ve alayla birleştiğinde günah sayıyor. Ama Orta Çağ'da aynı maske kutsal kabul ediliyordu. Daha fazla video için abone ol.